Evet arkadaşlar, bölünebilme sorularından devam ediyoruz. Şimdi bakalım sorularımıza bakalım. Ne diyor burada? Aşağıda verilen sayılar 3 ile tam bölünebildiğine göre, bakın 3 ile tam bölünebildiğine göre üçgenlerin alabileceği rakamları bulunuz. Şimdi güzel insanlar, neyi düşünüyorsun? 3 ile tam bölünebilme neydi? Bunun kuralı neydi? Diğer derste anlattık. Neydi 3 ile tam bölünebilmenin kuralı? Rakamları toplamı rakamları toplamı ne olacak? 3'ün katı olacak. Tamam, yazdık, bitti. Şimdi geldik o zaman burada A maddesine bakalım. Ne diyor şimdi? 3 ile 8'i toplayalım. Sayı değerlerini toplayalım. Yani rakamlarını toplayalım. 3, 8 daha ne yaptı güzel insanlar? 3, 8 daha 11 yaptı. 3, 8 bir de ne yapalım? Üçgeni de toplayalım tabii ki. 3, 8 daha ne yaptı? 11. 11 artı üçgen. 11 artı üçgen ne olması gerekiyormuş? 3'ün katı. Şimdi 3'ün katı olması için buradaki üçgenin yerine ne gelmesi gerekiyor? Buna dikkat ediyorsun. Ne olması lazım? 1 getirirsem buraya 11 ile 1'i getirirsem ne oldu? 12. 3'ün katı mı? Katı. Şimdi başka ne olabilir? 2 olabilir mi? 11 2 daha ne yaptı? 13. Oldu mu? Olmadı. 3 verdim. 11 3 daha ne yaptı? 14. 3'ün katı mıdır? Olmadı. 4 verdim. 11 4 daha ne yaptı? 15. 3'ün katı mı? Katı. Bakın aslında burada bir örüntü oluşuyor. Ne oluyor o da? Dikkat edin buraya. 1, 3 fazlası 4. Bir 3 fazlası daha ne olacak? 7. Yani siz 3 ile bölünebilmeyi bulduktan sonra 11 ile 1'i 12'yi buldum ya, 3 ile bölünebilmeyi. Bunu bulduktan sonra üçer üçer gidersen sayıların hepsini bulursun. Yani buradaki üçgen yerine ne gelecek arkadaşlar? 1 gelebilir, 4 gelebilir, 7 gelebilir. O zaman üçgen yerine ne diyeceksin? 1, 4, 7. Bu kadar. Bunları alıyor. Şimdi gelelim, bunda daha iyi oturacak mantık. Şimdi baktık buraya, dikkat et. 6 ile 2'yi topladım. 8. Bir daha ne yaptı? 9. 9 artı üçgen ne olması lazım? 3'ün bir katı olması lazım. Şimdi 3'ün bir katı olabilmesi için en küçükten başlamaya çalış. En küçük vermeye çalış. 0 versen. 9 artı 0. 3'ün katı mı? Evet, 3'ün katı. Ama buraya 0 gelebiliyor mu? He, gelemiyor. O zaman buraya dikkat. Buraya dikkat edeceksin. Neden? Çünkü 4 basamaklı bir sayı buraya başa 0 gelir mi? Gelmez. O zaman bulduk mu zaten şeyi? 3 ile bölünebilmesinin mantığını bulduk. O zaman ne dedim ben sana? Üçer üçer git. 0'a 3 ekle 3. Bir 3 daha ekle 6. Bir 3 daha ekle 9. Boşuna diğer sayılara, rakamlara bakmana gerek yok. O zaman üçgenin yerine ne gelebiliyor? 0 gelemiyor. Neden gelemiyor? Çünkü başa 0 gelmez. 4 basamaklı sayı olmaz o zaman. Ondan dolayı o zaman ne gelebilir üçgen yerine? 3, 6, 9 gelebiliyor. Buna dikkat et. Bazı öğrenciler şunu da yapıyor. Devam ettiriyor bunu.
Ne diyor? İşte 12 diyor. Olmaz. Buraya bir tane rakam gelecek. Neden? Çünkü üçgenlerin alabileceği rakamları bulunuz demiş. 12 rakam mıdır? Hayır. Rakam neydi? Sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3, çat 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 9'a kadardı. Bunlara biz ne diyorduk? Rakam. Buna dikkat et. Tamam. Geldik, bu olmuyor. Devam ettik. C'ye geldik şimdi. C'de de bakıyorsun güzel insanlar. Rakamlarını gene topluyorum, yani sayı değerleri toplamını. 8 artı 3 artı 2 artı üçgen. 0'ı yazmanın bir anlamı yok zaten. 8 3 daha ne yaptı? 11. 2 daha ne yaptı? 13. 13 artı üçgen. Hocam ne olacak 13 artı üçgen? 3'ün katı olması lazım. Olmak lazım ne? 3'ün katı olacak. O zaman buraya ne gelecek güzel insanlar? En küçük ne gelir? 2 gelir. Hep buldun mu hocam? 13 artı 2 15. Buldun mu 3'ün katını? Buldum. Ne yapacağım o zaman hocam? 3'er 3'er gideceksin. 5, bir 3 daha ekle. 8, bir 3 daha ekle 11. 11 rakam değil. O zaman üçgen yerine ne gelebilir? 2 gelebilir, 5 gelebilir, 8 gelebilir. Bunun mantığı bu. 3 ile bölünebilmenin mantığı bu. Hadi bakalım silelim mesela bunu. Silelim silelim bunları, silelim silelim bunları. Bayağı leke yaptı, bayağı leke yaptı. Sildik bunları. Hatta biraz da ne yapalım? Limon kolonyası kullanalım. Çıt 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 çıt. Şöyle silelim bunları böyle güzelce.
Çıkıyor. Limon kolonyasıyla iyi çıkıyor bunlar. Evet. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız güzel insanlar? Devam ediyoruz. Nereden devam ediyoruz hocam? 4 ile
Örnek, bir örnek daha soralım. Örnek. Mesela bir sayı vereceğim veya şöyle yapayım. Gene aynı mantıktan gideyim. Aşağıdaki sayılar aşağıdaki sayılar 4 ile tam bölünebildiğine göre 4 ile tam bölünebildiğine göre bölünebildiğine göre 4 ile tam bölünebildiğine göre kare yerine gelebilecek rakamları bulunuz. Rakamları bulunuz. Hadi bakalım. A maddesini verelim. A'ya bakalım. A dedik. Mesela ne yazalım buraya? 3 çat dedik. Mesela böyle olsun. A bu olsun. B'ye gelelim. B'ye ne diyelim? Örnek verelim. 4 4 üçgen kare olsun. Üçgeni. Geldik buraya. Buraya ne diyelim? Burada biraz zorlaştıralım. Ne gibi mesela? 6, 7, bir tane kare ver. Buraya da ne de sallıyorum. 0 olsun. Şimdi arkadaşlar güzel insanlar, 4 ile bölünebilme kuralı neydi? 4 ile bölünebilme kuralını hatırlayın. Son iki basamağı ne olacak? 4'ün katı olacak. Şimdi son iki basamağı 4'ün katı olacak diyorsam ne yapıyorsun? 4'ün katlarını düşünüyorsun. 30'lu bir şekilde 4'ün katı ne vardı? 32, 36 değil mi? 4'er 4'er gidiyorsun. 40 oluyor sonra. Peki o zaman buraya kare yerine ne gelebilir arkadaşlar? 2 gelebilir. Neden? Çünkü 32 4'ün katı mı katı. 2 olur. Başka ne olur? 36 olabilir. Yani kare yerine ne gelir ama? 6 gelir. O zaman kare yerine burada ne gelebiliyor? 2 veya 6 gelebiliyor. Başka bir şey gelir mi? Gelmez. Bak bir sonraki 40 oluyor. Olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü 30'lu bir şey diyor sana. Ona dikkat et. Şimdi geldik buraya. 40'lı bir şey. 4 ile tam bölünebilmenin kuralı neydi? Son iki basamağı 4'ün katı olacaktı. 40'lı bir şey olacak. 40'lı bir şey ne? 4'ün katı 40, 44, 48, 52 böyle gidiyordu. O zaman buraya kare yerine ne gelebilir? 0 gelebilir. 40 olacak şekilde. 4 gelebilir. 44 olacak şekilde. 8 gelebilir. 48 olacak şekilde. 52'ye kaçma. Neden? 40'lı bir şey diyoruz çünkü. O zaman kare yerine ne gelecek? 0 gelebilir. 4 gelebilir. 8 gelebilir. Bakın ne olacakmış kare burada? 0, 4 veya 8. He, şimdi hocam buraya geldik. Hocam burada ne yapacağız? Şimdi güzel insanlar burada şunu yapacaksın. Şuna dikkat edeceksin. Burada bakın son iki basamak burası. Ne olacak hocam peki? Şimdi birler basamağı 0 olan 4'ün katı olan şeylere bakacaksın. Ne diyorsun hocam sen? Şundan bahsediyorum. Bakın 4, 8, 12, 16, 20. Çaçav. İşte bu. O zaman ne olacak buraya arkadaşlar? Şuraya ne gelebilir? 2 gelebilir. Bu sefer 20 ne oluyor? 4'ün katı olmuş oluyor. Başka ne olabilir? Giderseniz böyle göreceksiniz. 40 olabiliyor. Başka ne olabiliyor hocam? 60 olabiliyor. Başka 80. Başka 100'ü yazamazsın. Neden? Buraya giriyor. Çünkü burada 7 yazıyor. Ona dikkat et. O zaman karenin yerine ne gelebiliyormuş? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6 ve ya 8. Bunlardan bir tanesi gelebilir. Tamam mı? Devam ediyoruz. Hadi bakalım. 4 ile bölünebilmeyi de hallettik. İşte bunlarla ilgili benzer sorular çözeceğiz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Biraz daha zorlaştıralım artık soruları. Daha da zorlaştıracağız. Yeni nesil tarzı şeyler de getireceğiz. Bakalım şimdi ne diyor? Mesela buradan başlayalım. Ne diyor? 431A 4 basamaklı doğal sayısı 6 ile tam bölünebiliyorsa. 6 ile tam bölünebiliyorsa. Şimdi güzel insanlar, 6 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Hem 2 hem 2 hem de ne ile bölünecekti? Hem de 3 ile tam bölünebilmesi lazım. Yani hem 2'ye bölünecek hem de 3'e bölünecek. Bunu unutma. A'nın alabileceği rakamlar nelerdir? Yani şuradaki sayıdan bahsediyor. Şimdi güzel insanlar, yazıyorum sayımı. 431A 4 basamaklı sayısı. Hocam hem 2 ile dediği için ilk önce neyi halletmem lazım aslında? Şuna dikkat et. 2 ile bölünebilmeyi halledeyim ilk önce. Şimdi A'nın yerine ne gelebilir? 0 gelebilir, 2 gelebilir, 4 gelebilir, 6 gelebilir, 8 gelebilir. Çünkü 2 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı çift sayı olacaktı. Bunu hallettikten sonra 3 ile bölünebilmeye bakacağım. Rakamlarını topluyorum. Rakamları toplamı ne olacaktı? 3'ün katı olacaktı. 4, 3 daha 4 artı 3 artı 1. Değil mi? 4, 3, 1. Bir de neyi ekliyorum? A'yı ekliyorum. Bu ne olacak? 3'ün katı olacak. Bakın şunu olması lazım. 3'ün katı. Hocam toplayalım. 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8 artı A ne olacak arkadaşlar? 3'ün katı olacak. O zaman 0 koysak buraya ne oldu? 8. 3'ün katı mı? Değil. Gitti. 2 koysak buraya, yani A'nın 2 olduğunu düşünsen. Ne oldu? 10. 3'ün katı mı? Değil. 4 koysak buraya. Ne oluyor bakın, 8 artı 4 ne yapıyor? 12 yapıyor. 3'ün katı mı? Katı. O zaman 4 oluyor mu? Oluyor. 6 koysak buraya bakalım. 6 koysak 8 artı 6 ne yaptı? 14. 3'ün katı değil, gitti. 8 koysak buraya ne oldu? 8 artı 8 ne yaptı? 16 yaptı. O zaman 3'ün katı mı? O da değil. O zaman ne olacak arkadaşlar? A'nın yerine bir tek kim gelebiliyormuş? Yani burada rakamlar demiş ama A'nın yerine ne gelebiliyormuş bir tek? 4. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 4. Cevabımız 4 olacak. Bakalım geçelim diğer soruya. Ne diyor burada? 4 üçgen 16 kare 5 basamaklı doğal sayısı 9 ve 10 ile kalansız bölünebildiğine göre. O zaman ne yapacaksın? 9'a bölünebilme kuralına bakacaksın. 10 ile bölünebilme kuralına bakacaksın. Onları bir kere bilmen lazım. Yani onları bilmeden bu soruyu yapabilir misin? O zaman şimdi mesela bak nereden başlayacağım? Şimdi 9 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 9'un katı olacaktı.
Şimdi zaten iki tane rakam var. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Oraya girme. Orası biraz böyle çakıl taşlı yollarla kaplı. Oraya girme. Şimdi ne yapacağız o zaman? 10 ile bölünme kuralı neydi? Son birler basamağı ne olacaktı güzel insanlar? 0 olacaktı. Başka bir şey olmaz. 4 üçgen 16. Bir de ne olacak? Kare. Demek ki bu karenin ne olması lazım arkadaşlar? 0 olması lazım. Neden? Burası 0 olacak ki 10 ile kalansız bölünebilsin. O zaman 5 basamaklı sayımı tekrardan yazıyorum. Bak tekrardan yazıyorum. Dikkat et. Kapış. Evet geldik buraya. 16 0. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Hocam ne efendim? Ne olacak? 9 ile bölünme kuralı neydi hocam? Rakamları toplamı ne olacaktı güzel insanlar? 9'un katı olacaktı. Topluyorum. 4, 6 daha 10. 1 daha 11. 11 artı ne olacak? Üçgen 0'ı toplamaya gerek yok. 11 artı üçgen ne olması gerekiyor güzel insanlar? 11 artı üçgenin 9'un katı olması gerekiyor. O zaman üçgen yerine ne gelecek buraya? Ne gelecek? 7 gelecek. Niye? 11 artı 7 ne yapıyor? 18. 18 9'un katı mı? Evet, 9'un katı. O zaman üçgen yerine bir tek ne gelebiliyor güzel insanlar? 7. Bize ne sormuş? Soru bize ne sormuş? Üçgen artı kare işleminin sonucu kaçtır demiş. Üçgeni 7 bulduk. Bir tek 7 bulduk. Bak başka bir şey gelmiyor. Bir tek 7. Kareyi ne bulduk? 0. Topla hocam. Cevap ne olacak? 7. Cevabım ne oluyormuş gençler? 7. Başka nasıl tarz sorular olur? Onlara devam edelim. Edelim bakalım.